Sevgili seyirciler, sözde ulusalcı eylem terbiye sınırlarını aştı. İstanbul Galatasaray Meydanı'nda eylem yapan grup düşünceyi, ifade hürriyetini hakaret boyutuna taşıdı. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanını kukla olmakla suçlayan grup çirkinliği Başbakan Erdoğan'ı Cumhuriyeti yıkmakla itham etmeye kadar vardırdı.
Kendilerine Türkiye Gençlik Birliği ve Yeniden Kuvayi Milliye Hareketi adını veren 200 kişilik bir grup İstanbul Galatasaray Meydanı'nda toplandı.
Amerikan imamı Çankaya'ya çıkamaz!
Grubun içinde olaylı eylemlerde adı sık duyulan sözde ulusalcı avukat Kemal Kerinçsiz de vardı. Sık sık devletin polisiyle tartışan grubun başkanı Adnan Türkkan, polisin yasa dışı eyleme izin vermek istememesi üzerine Atatürk istismarcılığı yapmaya kalkıştı. Türkkan'ın sözleri gerilimi artırdı.
Atatürk gençliği diyorsunuz. Atatürk'ü değil bölücüye atıyorsunuz.